Merhaba, ben Mina Akcen. Sainte Pulchérie Fransız Lisesi Türk Müdür Başyardımcısıyım. 29 yıldır Sainte Pulchérie Lisesi'nde görev yapıyorum. 26 yıldır da Türk Müdür Başyardımcısı olarak görev yapıyorum ve Fransızca öğretmeniyim. Ama en önemlisi ben bir Sainte Pulchérie mezunuyum. Eğer bir kelime olsaydın, barış kelimesi olmak isterdim. Eğer unutulmaz bir anı olsaydın, insanların hayatına sevgiyle ve yardımla dokunmuş olmak ve onların ruhunda bunun anısını bırakmak isterdim. Evet, eğer bir deyiş olsaydın, bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine demek isterdim. Tüm çevreme, tüm insanlığa. Eğer bir kitap olsaydın, toplumsal gerçekliği anlatan bir hikaye olmak isterdim. Bende iz bırakan kitaplardan çok ama bir tanesi hocamda olan üniversitede Profesör Tahsin Yücel'in Yalan isimli kitabı. Eğer bir soru olsaydın, ilk sorum savaşlar neden olurdu? Eğer dünyada herhangi bir yer olsaydın ne olurdun? Çok net, çok çabuk. Deniz kenarında kumsal olmak isterdim. Eğer bir yemek olsaydın. <laughs> Çok cevap var. <laughs> Buna da çok güzel bir makarna olmak isterdim. Eğer bir şarkı olsaydın. Evet, bunda da çok var ama her şeyden önce Ciao Bella'yı çok severek dinlediğim için hiç sabırsızlanmadan ya da hiç bıkmadan Ciao Bella'yı dinlemek isterdim.
De götür. Ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao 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 beni.
Eğer bir dizi olsaydın, Çemberimde Gül Oya dizisini çok severek izlemiştim. Herhalde o dizi bende iz bıraktığı için o dizi olmak isterdim. Ve eğer bir yıl olsaydın, günümüzü yaşamak isterdim. Yine 2021 olmak isterdim. Geçmiş, yaşanmış ve bitmiş, güzel ya da hüzünlü anılarıyla hep yüreklerde kalacaktır. Ama bu yılı yaşamak isterdim. Peki eğer siz dünya tarihinde önemli bir karakter, önemli bir şahsiyet olmak isteseydiniz kim olurdunuz?